Ya var ya sabahtan beri bekliyorum ya. Çamaşırları verdim tamam mı? üç saattir buradayım ya. Saate bakayım. Oğlum vallahi saat ikiye on var ya. Böyle bir şey görmedim ben. üç saattir ben burada bekliyorum ya. on birde mi ne geldim arkadaşlar? Vallahi hala çamaşırlarım çıkmadı. Mecbur gidip kendimiz arayacağız artık. Yapacak bir şey yok ya. Vallahi burada da bir sürü makine var. Kim bilir hangisine koydular. Bu mu acaba benimkiler? Bakayım. Kırmızı bir kapşonum vardı ama bence bu olabilir ya. Ama yok ya, bu olsa zaten şimdiye bitmişti ya. Oğlum adamın bacakları yoktu. Sonradan çıktı yerden. Şuradakiler olabilir mi acaba? Ya bunlar da değil herhalde arkadaşlar ya. Mecbur gideceğiz artık, ilerlerde bul- bulacağız. Oğlum bak kanki, sabahtan beri bekliyorum ben, tamam mı? Benim çamaşırlarımı kaybettiniz herhalde.
Herkes kendi çamaşırını kendi buluyor.
Ya böyle şey mi olur ya? Koskocaman yerde ben kendi çamaşırlarımı nasıl bulacağım? Zaten her yer çamaşır kaynıyor, anlamadım ki. Oğlum buradan geçilmiyor mu? Uf ya, bir de kapıları falan da kapatmışlar. İşimizi nasıl zorlaştırabilirler diye düşünüyorlar galiba. O oğlum nasıl atladın sen? Niye oraya atladın o suya ya? Vallahi deterjanlı suya girdi. Çamaşır gibi yıkanıp çıkacak şimdi ya. Oo bu da galiba çamaşır yumuşatıcısı, böyle pembe pembe. Allah'ım ya, çok güzel kokuyor buralar. Kanka bak, bunların içine atlamayacaksınız. Bunların içine atlamayacaksınız. Bunlar deterjan. Allah'ım ya, yine atladı ya. Vallahi bir de köpük köpük çıkıyor oradan, çok komik oluyor. Hadi gelin hadi, bekliyorum bak sizi. Oğlum hala suya atlıyorlar ya. Vallahi bu kadar yıkanmak istediğinizi bilseydim buraya gelmezdim sizle beraber. Hadi bekliyorum bak, şuradan çabuk atlayın hemen. Oğlum bak orada oyalanıyorsun ya. Bak çocuk geldi bile, sen orada. Oğlum yok ya bunlar. Baksana hala atlıyor suya ya. Vallahi çıldıracağım şimdi. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Bunları beklersek olmaz yani. Şuralardan da atlayalım şöyle. Yerlere falan hep çamaşır atmışlar ya. Kim bilir kimin bunlar. Şunları da ellemeyelim vallahi pis pis kokuyorlar. Ay, çorapları da yıkamamışlar. Oğlum bunlar yıkanmış çorap herhalde. Aynen, bunlar deterjan üstüne, bunlar yıkanmış çoraplar. Bunların üstüne basabiliriz. Vallahi benim çoraplarımın üstüne basacak olan baba yiğit kim bilmiyorum. Hep buralara atmışlar, inşallah benim çoraplarım yoktur ya. Acaba şunun içinde mi benim çamaşırlar? Bakayım, vallahi bunlar da kirli hala ya. Benimkiler herhalde yıkanmıştır. Ya da yıkanıyordur diye düşünüyorum yani. Bakayım şunlar mı? Oğlum bu da vallahi beyazlarla renkleri atmışlar karışık. Hepsini birbir rengine karışacak. Allah'ım konuşamadım sinirden. Şu çorabı da geçelim. Şurada sarı bir tişört var. Oğlum bu ne çirkin bir tişört ya. Kim bu zevksiz acaba? Kimin tişörtü acaba bu? Şunlara bir baksanıza, tipsiz tişörtler. Tamamdır, burayı da geçtik. Burada yine kapı yerine baca gibi bir şey var. Oğlum, oğlum, oğlum düştüm ya. Ay arkadaşlar. Burası çok kötü kokuyor. Oğlum ben nasıl çıkacağım buradan? Vallahi boğazıma kadar kirli çamaşır doluyum şu anda. Allah'ım ya, nereye düştüm? Nasıl çıkacağım buradan şimdi?
Şöyle bir bakayım alttan. Vallahi bunlar mı merdiven acaba? Oğlum ne yapacağım ya? Vallahi kaldım burada. Oğlum ama kesin bir şey var burada. Kesin bir şey var da nasıl bulacağım? Vallahi iğrenç kokuyor ya, iğrenç kokuyor. Kesin korona olacağım var ya burada. Kesin korona oldum. Şurada bak. Aha şurada buton var. Şurada buton var. Buna basacağız. Bastım. Hani ne oldu? Heh, merdiven gelmiş arkadaşlar. Tamam ya. Allah'ım ya çok korktum vallahi burada kalacağım diye. Korona olsaydım ya. Bu kol aşağı iniyor mu? Bir şey oluyor mu? Yok. Bir şey olmuyor. Buradan da geçelim. Oğlum ya incecik borudan geçiriyorlar bizi yine. Karakterin de paytak paytak yüreği su tuttu yine. Tamamdır. Burayı da geçtik düşmeden. Oo babaanne ne yapıyorsun sen burada babaanne? Oğlum çamaşırları falan hep yere atmışsın. Vallahi olacak iş değil ya. Burada zaten yenisini örüyorum diye de bu yapılmaz ki. Neyse şuradan checkpoint'imizi alalım. Direkt buradan başlayalım. Oğlum bunların arası da çok dar ya. Nasıl geçeceğiz? Allah. Vallahi babaanne şunu birazcık daha ince örseydin ya. Yani bu yazın sıcağında bu kadar kalın kazan ne yapacağız bilmiyorum ki. Baksana ya ayağım takılıyor ölüyorum sürekli.
A few moments later.
Galiba yüz birinciyi deniyorum şu anda arkadaşlar. Hala geçemedim, çıldırmak üzereyim ya. Bu kadar kalın örmenin anlamı neydi acaba ki? Oğlum geçiyor ya, ya yine geçemedim. Tamam ya bu sefer geçeceğim artık. Bu sefer geçeceğim. yüz ikinci denemem oluyor galiba bu. Tamam bu sefer geçeceğim. Dikkatli dikkatli gideceğim. Hep aynı şekilde basacağım. Vallahi bu sefer geçiyorum galiba. Geçiyor mu? Vallahi geçtim ya. Sonunda ya, o kadar canım sıkıldı ki oradan geçemedim diye. Oh siz de geçemeyin, orada kalın tamam mı? Oh ölüyorlar vallahi tek tek. Vallahi burada bir yine çamaşır suyu havuzu yapmışlar. Bir de küçücük çocuk kıyafetleri koymuşlar. Oğlum bu ne ya minnacık. Vallahi ayağımın ucu değse zaten yanarım ki burada. Saçmalığa bak. Oğlum ama pantolonlar falan çok tatlı değil mi ya? Baksanıza minnacık böyle hepsi. Tamam buraya da geçtik. Kanka bak buraya kadar geldim. Benim çamaşırlarım nerede? Artık biri bana söylesin. Şuradaki makineye de bakayım, ne olur ne olmaz. Belki benimki de diyeceğim ama bu da değil arkadaşlar ya. Vallahi sizi şikayet edeceğim ha. Bu ne oğlum ya, bir de reklam yapmışlar. Vallahi bakacağım derken öldüm ya. Gerçekten bakacağım derken öldüm. Neyse tamam, daha dikkatli oynamamız gerekiyor artık. Çamaşırlarımı bulmam lazım ya. Şuralardan hızlıca atlayalım. Bunlar da, bunlar ne ki? Bunlar tablet gibi bir şey, böyle makine tableti mi oluyordu? Evet onlara benziyor. Şuradan checkpoint'imizi de alalım. Buralar zaten kolay arkadaşlar, baksanıza. Buralardan da hızlıca geçelim hemen. Artık çamaşırlarımı bulmak istiyorum. Vallahi evde temiz çamaşır kalmadı. Hepsi kirlendi. Şu merdivenden de çıkalım yukarı. Oğlum daha neler çıkacak karşımıza bilmiyorum ki. Allah ne yapacağız burada? Düğmelere de basılmıyor.
Oğlum ne yapacağız burada? İçine mi atlayacağız? Ya beni bile bile ölüme terk etmeyin. İçine atlamak istemiyorum. Vallahi atladım. Allah'ım ya. Tamam arkadaşlar, bir şey olmadı. Tamam, hiçbir şey olmadı. Makinenin içine girdik. Oo, daha derinlerine indik ya. Saçmalığa bakın. Şuralardan da geçelim ya. Bu parkur işleri falan bizim olayımız ya. Bunları falan çok kolay geçiyoruz arkadaşlar. Şuralar, Allah vallahi düşüyordum az kalsın. Bunların arasını niye bu kadar açık bıraktınız ya? Şuradan da geçelim. Allah, yine düşüyordum ha. Vallahi aradan düşüyordum. Oo, yine aynı şey ya. Yine o örgüye benzeyen şey. Tamam, bu sefer tek seferde geçtim. Alıştım artık ya. Orada yüz iki kere yapınca burada alıştım artık. Şuraya da alalım checkpoint'imizi. Düğmelere basarak, Allah'ım ya, bu hep babaannenin eşyaları buralara atmış bırakmış gitmiş, orada oturmuş örgü falan yapıyor. Şuradan da oğlum bizi ipten mi yürüteceksiniz? Bizi ipten mi yürüteceksiniz ya? <laughs> Allah vallahi düşüyordum, ayağım töke Allah. Ayağım tökezledi iki kere, vallahi düşüyordum ya. Oradan düşsem bunun hesabını kim verecek? Allah'ım inşallah şuralardan geçerken iğne batmaz ya. Vallahi sonra oturur tekerleme söylemek zorunda kalırız. Neydi o? İğne battı canımı yaktı tombul kuş. Arabaya koş, arabanın tekeri İstanbul'un şekeri, hop hop altın top. Oğlum paralara bak ya. Bizim verdiğimiz paraları buralarda çarçur ediyorlarmış. Baksanıza. Hepsi burada böyle Allah'ım ya. Merdiven yapmışlar paralardan. O kadar deste deste para alıyorlar, gidip onu merdiven yapıyorlar. İşte bizim paralar da böyle boşa gidiyor. Sonra gelip burada çamaşırlarımızı arıyoruz iki saat. Vallahi geldik yine sıkıntılı yere ya. Burası çok dar arkadaşlar, nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Neyse buraya kadar iyi geldik. Allah. Ya oğlum ya, sadece ayağımın ucu değdi birazcık. Neden hemen öldürüyorsun ki anlamadım. Neyse tamam, bir daha deneyeceğiz. Mecbur artık, yapacak bir şey yok. Şuralardan geçelim dikkatli. Tamam, buraya geçiyoruz. Oğlum burası daha kolay aslında. Burada nasıl yandım ben ya? Şuradan checkpoint'imizi de alalım aşağıda. Oğlum Allah. Oğlum bura nereye gidiyormuş? Allah aşağı düştüm, benim kolum kırıldı. Oğlum yerin dibine mi oturdum? Ne yaptım ya? Bu nasıl bir şey anlamadım ki. Oo, bunlar da dik. Ya oğlum vallahi ben de yıkandım çamaşırlarla. Evet, yine oyuna yerin dibinde başladık. Oğlum bu tip ne? Yerin dibinde niye başlatıyorsunuz beni oyuna ya? Bu kadar mı değersiniz artık? Tamam ya, çamaşırlarımı aramaya geldim buraya. Yani hiç böyle sabote etmeye falan gelmedim sizin. Oğlum vallahi takıldım buraya. Vallahi burası çok sıkıntılı. Uçları da diktik böyle. Oh vallahi iyi geçtik yine ya. Şuradan checkpoint'imizi de alalım. Oğlum burası neymiş böyle? Allah. Oğlum nereye gidiyorum ben? Oraya girmeyecektim ki. Oğlum oraya girmeyecektim ya. Yanlışlıkla girdim. Şurada sol taraftan devam etmemiz gerekiyormuş. Oğlum şu yumruk falan ne alaka burada ya? Saçmalığa bir bakın. Hemen şuraya atlayalım. Allah. Oğlum bura ters yöne gidiyor ya. Vallahi şu bize vurursa öldük. Ama hemen geçmem lazım. Tamam tamam geçtim arkadaşlar, geçtim. Tamam burası da kolaymış. Oğlum siz ne yaptınız bu adama? Ne yaptı bu adam size ya? Niye buraya taktınız bunu böyle? Allah'ım ya, nereye düştüm ben anlamıyorum ki. Şuradan da hemen atlamam lazım ama. Allah. Oğlum ütü masasıymış bu. Tamam şuradan atlayacağız. Oradan da şuraya atlayacağız. Allah ütü gelecek.
Oo arkadaşlar çok sıcak burası, ayağımın altı yandı. Oğlum burada adamı falan ütü basmışlar, bir şeyler yapmışlar, anlamadım ki. Çıktık mı? Allah. Oğlum valla valla çıktık herhalde. Oğlum çamaşırlarımı versenize. Çamaşırlarımı almadım ki ya, ben çıksam ne yarar? Kanka çamaşırımı vermediler. Evet arkadaşlar, çıkmayı başardık ama çamaşırlarımızı vermediler. Neyse olsun. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sonraki videoda görüşürüz.